Üniversiteyi bitirdim, e, atanamadım. Köyüme geldim, köy sorunlarımı görünce e, babamın desteğiyle hani bu işi yapacağımı düşündüm. Köyümüz iki yüz elli hane. Köyümüz Doğu Beyazıt'ın en büyük köylerinden biridir. Altı erkek rakibim vardı. Zaten seçimde bir birkaç kişi bana destek oldular. Yani seçimi kazandıktan sonra e, mutlu oldum tabii. Hani artık e, köy köydeki insanlara, e, insanlarıma e, hizmet etmeyi, hizmet etmeyi seven bir insanım kendim. Projelerimde e, kapalı halı sahası vardı. E, köy içi yollarımıza parke taşı döşeyecektik. E, ondan sonra bir de çocuklara söz vermiştim. Onlara çocuk parkı yapacaktım. Parke taşlarımız da geldi. Döşememiz biraz şey oldu, sıkıntılı, yani şu an döşeyemiyoruz. Bu konuda devletimin bana destek vermesini istiyorum. E, halı saha için de gençlere söz verdim. Onun da devletten, devletimizden destek bekliyorum. E, sadece köy içi şebeke hattımızı yeniledik. Su hattı, evet. Ondan sonra birkaç ufak tefek şeylerimiz oldu ama hani benim verdiğim vaatler e, tam olarak hepsini yapamadım, yani yerine getiremedim. Onları yapmak için çabalıyorum, uğraşıyorum, çalışıyorum.
Aleykümselam.
Nasıl gidiyor? Var mı bir sıkıntınız, bir sorununuz? İyiyim, teşekkür ederim.
Sen
İyi, Allah razı olsun vallahi.
Çünkü ben çok seviyorum muhtarı.
Çok iyi muhtardır valla.
İyi ki hep hep sene her her sene köy muhtarı kadınlar olsun.
Muhtarsın.
İster babam da olsa erkektir değil mi?
Sana valla
Babam da olsa muhtar olsa yine ona vermeyeceğim, Meryem'e vereceğim.
Meryem'e vereceğiz.
Yemin olsun. Sene sonra yine muhtar olacak.
İnşallah inşallah kızak muhtarı. Hadi inşallah kançka hadi Allah hadi yardım
İnşallah yine de sana vereceğim, yemin olsun.
Muvane.
et.
Allah razı olsun. Biz memnunuz. İlk kadın muhtar Darbahçe köyü muhtarı. Ya iyidir, iyi çok diğer muhtarlardan daha iyi.